Gözlerini kırpma, gecenin kör bir saatinde elektrikler kesildi. Şehir sessizliğe bürünmüş, her şey siyahın içinde erimişti. Ay ışığı bile bulutların arkasına saklanmıştı sanki. Elif tek başına kaldığı eski apartman dairesinde mum aramaya koyuldu. Dairede tuhaf bir sessizlik hakimdi. Kalbi karanlıkta her adım attığında daha hızlı atıyor. Her çıtırtı sanki fısıltıya dönüşüyordu. Sonunda çekmecede bir mum buldu. Tam çakmağı çakacakken duvar saatinden gelen tık tık sesi birden durdu. O an bir şeyin yanlış olduğunu hissetti. Saat hiç durmazdı. Her gece aynı ritimde çalışırdı. Bir an için mumun fitilini yakmaktan vazgeçti. Gözleri karanlığa alışmaya başlamıştı. Tam mutfağa dönecekken odasının kapısı arkasından usulca kapandı. O evde yalnızdı. Adımlarını sessizce geri attı. Nefesini tutmuştu. Tam o sırada arkadan gelen boğuk bir fısıltı duyuldu. Seni görebiliyorum. Dona kaldı. Kalbi duracak gibiydi. Bir şey ona yaklaşıyordu. Yavaşça arkasını döndüğünde hiçbir şey göremedi. Ta ki gözlerini kırpana kadar. Bir anlığına duvarın köşesinde bembeyaz gözlere sahip bir silüet belirdi. Karanlığın içinde sanki vücut bulmuştu. Elif çığlık atmak istedi ama sesi çıkmadı. Sonra tekrar fısıltı geldi. Karanlıkta sadece ben varım. Ama sen gözlerini her kırptığında daha yakına geliyorum. Mum yere düştü. Fitil kıvılcım aldı ama sönmeden önce son bir şey daha gördü. Yüzsüz bir varlık gözlerinin içine bakıyordu. Gözlerini kapattı, bir daha açmadı. Gözlerini kırpma, bölüm iki ışık yalnızca seni görmemi engelliyor. Elif gözlerini kapattıktan sonra karanlık derinleşti. Ama bu sıradan bir karanlık değildi. Sanki göz kapaklarının ardında bile varlık sürdüren, derin, yaşayan bir karanlıktı. İçinde yankılanan sesler sadece kulaklarında değil, zihninde çınlıyordu. Kıpırdayamıyordu. Uyan, karanlık sensin. Gözlerini aç. Aç da gör kendini. Boğazına yapışan görünmez eller var gibiydi. Nefesi daraldı. Çırpınmaya çalıştı ama sanki vücudu kendi ağırlığının altında eziliyordu. Tam her şey bitecek sanırken birdenbire gözlerini açtı. Yerde yatıyordu. Mum yanmıyordu ama o da loş bir şekilde aydınlıktı. Tuhaf bir kırmızı ışık tavanın köşelerinden sızıyordu. Dairenin pencereleri artık yoktu. Sadece duvarlar vardı. Kapı kaybolmuştu. Daha da kötüsü aynaya bakamadığını fark etti. Çünkü odada artık hiç ayna yoktu. Ayağa kalktı. Tabanı soğuk zemine bastığında bir su birikintisine girdi. Elini yere uzattı. Su değil, bir çeşit kalın sıvıydı. Çektiği elinde koyu kırmızı yapışkan bir madde vardı. Kanama burası onun dairesi değil gibiydi artık. Zemin, duvarlar, tavan her şey yabancıydı. Ama bir yandan da garip bir şekilde tanıdık geliyordu. Kendi zihninin içindeymiş gibi. Tam o sırada karşı duvardan bir ses geldi. Tırmalayan bir el sesi. Derin hırıltılı bir nefes. Ardından o tanıdık fısıltı. Aynalar seni benden koruyordu. Şimdi gölgen sana kaldı. Elif geriye adım attı ama ayakları ağırlaştı. Gölgeler zeminde kıvrılıyor, ayak bileklerine sarılıyordu.
Çığlık atmak istedi ama dili dönmüyordu. Birden duvarın içinden uzun boylu, zayıf, simsiyah bir silüet çıktı. Yüzü yoktu. Sadece iki boşluk ve göz çukurlarının içinde dönen bembeyaz ışıklar. O şey, Elif'e yaklaştıkça odadaki ışık soldu. Her adımında bir başka nesne karardı, yok oldu. Sana kim olduğunu göstereceğim. Gerçek yüzünü. Gözlerini kırptığında unuttuğun şeyleri hatırlatacağım. Elif geriye doğru sendeledi. Duvarda bir çizik gördü. Tırnak izleri. Kendi tırnakları mıydı bunlar? Duvarda eski, silinmiş gibi duran bir yazı vardı. Ben Elif değilim. Bu ne demekti? Kalbi çarpmaya başladı. Hayır, bu doğru olamazdı. Kafasını çevirdi ve karanlığa haykırdı. Ne istiyorsun benden? Cevap karanlığın ta kendisinden geldi. Sadece hatırla. Gözlerini kırpmadan önce ne yaptığını hatırla. Elif'in zihnine bir görüntü düşmeye başladı. Fısıltılar uğultuya dönerken bir sahne belirdi. Bölüm üç. O gece ne olmuştu? Bir hastane odası, içeride bir yatak, yatakta yatan biri. Yüzü sargılar içinde. Monitörler sessiz, yanında Elif duruyor ama yüzü, yüzü bir yabancı gibi. Gözlerinde merhamet yok. Elinde tuttuğu yastığı yavaşça o kişiye doğru indiriyor. Karanlıkta yankılanan bir çığlık tekrar Elif'i şu ana döndürüyor. O an hatırlıyor. Elif o kişiyi öldürmüştü. Bir kazaydı ya da öyle olduğunu söylemişti. Ama aslında onu susturmak zorundaydı. Çünkü o kişi Elif'in kim olduğunu biliyordu. Ama Elif gerçekten Elif miydi? Karanlık artık tamamen içindeydi. Artık kaçacak bir yer yoktu. Aynasız bir odada yüzsüz bir yaratıkla baş başa kalmıştı. Ve yaratık her seferinde aynı şeyi söylüyordu. Gözlerini kırpma, bölüm dört, hatırlamak istemediğin şeyler seni hatırlıyor. Karanlık artık sadece çevresinde değil, içindeydi. Elif'in ayakları yere basmıyordu sanki. Oda yok olmuştu. Tavan, duvar, zemin, her şey silinmişti. Sonsuz bir karanlığın içinde süzülüyordu. Ama yalnız değildi. Gözlerinin tam karşısında o yüzsüz yaratık duruyordu. Sessizce, kımıldamadan ama bir şey farklıydı. Bu kez Elif onun da titrediğini fark etti. Bir şeyden korkuyordu. Elif fısıldadı. Sen nesin? Yaratık ilk defa cevap vermedi. Yalnızca elini yavaşça Elif'in yüzüne doğru kaldırdı. Parmağı alnına yaklaştığında bir anlığına odada yankılanan ses geri geldi. Gözlerini kırpma. Ama bu kez Elif gözlerini bilerek kapattı. Bölüm beş. Gözlerini her kapattığında geçmiş geri geliyor. Gözlerini kapadığı an karanlık alev gibi parladı. Geriye dönmeye başladı. Geriye, daha da geriye. Bir sınıf odası, küçük bir kız ağlıyor. Elif değil. Ama Elif izliyor. Kıza taş atan, saçını çeken, ona yabancı diyen biri var. Bu kişi Elif. Başka bir sahne, genç bir adam Elif'in telefonunu karıştırıyor. Bir şey buluyor. Elif yakalıyor. Tartışma büyüyor. Gece, yastık. Gözlerini tekrar açtığında o yüzsüz varlık yere diz çökmüştü. Ve Titriyordu. Elif bir şey fark etti. Sen bendeki suçsun. O an yaratık başını kaldırdı. İlk kez ağzı belirdi. Kırmızı, derin, sonsuz bir boşluk gibi bir ağız. Gülümsedi. Hayır Elif, ben sadece seni hatırlayanım. Unuttuklarını toplamaya geldim. Ve ardından yaratığın yüzü Elif'in kendi yüzüne dönüştü. Bir anda her şey dondu. Elif karanlığın ortasında kendi yansımasına bakıyordu. Aynasız bir odada kendini görüyordu. Ama bu hatırlamak istemediği bir kendiydi. İşte o an karanlık konuştu. Artık son bir seçimin kaldı. Gözlerini açık tutup bu gerçekle yaşamaya çalışmak mı? Yoksa gözlerini kapatıp sonsuza dek ben olmamı kabul etmek mi? Bölüm altı. Final karanlık senden kaçmaz. Sen ondan saklanırsın. Elif bir adım geri attı. Ellerini yüzüne götürdü. Yüzü ter içindeydi. Kalbi hızla atıyordu ama bir şey değişmişti. Artık korkmuyordu. Ben sen değilim. Ama seni reddetmeye edeceğim. O an etrafında ışık belirdi. Karanlık çatladı, sanki cam gibi parçalandı. Yüzsüz yaratık çığlık attı. Ama Elif gözlerini kapatmadı. Işığa baktı. Karanlık çekilirken yalnızca tek bir cümle kaldı havada. Sen beni unutursan ben bir başkasına giderim. Gözlerini açtığında Elif yine dairesindeydi. Mum hala yerdeydi. Fitili hiç yanmamıştı. Camdan dışarı baktı. Güneş doğuyordu. Ama aynaya dönüp bakmaya cesaret edemedi. Çünkü artık bir şeyi biliyordu. Her aynada karanlık bir gölge bekliyordu ve eğer bir gün tekrar unutmaya kalkarsa gözlerini kırptığında o yine geri gelecekti. Gözlerini kırpma. Çünkü her kırpışında ben biraz daha sen oluyorum.